Arkadaşlar, bir isteğinizi bilinçli olarak tezahür ettirmeye çalışırken manifest etme sürecinizde hayattan suratınıza bir tokat yemiş gibi hissettiğiniz oldu mu hiç? Siz sihirli bir açılım ve hayalini kurduğunuz sonucu beklerken tam tersiyle karşılaştığınız, böyle anlarda cezalandırılıyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz ama hayır, elbette cezalandırılmıyorsunuz. Sadece önemli bir ders alıyorsunuz. O ders ise tevazudur. Bu ders hepimize gereklidir. Çünkü egomuz kontrol etmeye kapılıp gitmede ustadır biliyorsunuz. Yani isteğinize çok sıkı tutunduğunuzda ve işin içine kibir karıştığında tevazu dersini alırsınız. Dostça bir hatırlatma yapmak isterim ki kontrol sizde değil. Gücünüz var, evet. Hayatınız, inanışlarınız, seçimleriniz ve eylemleriniz için sorumluluk alırsınız. Kendi gerçekliğinizi yaratırsınız. Ancak kontrol sizde değil. Unutmayın ki kontrol ve sorumluluk çok farklı şeylerdir.